Belediye Başkanım, Sayın Okul Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerimiz, değerli mezunlar, kıymetli misafirler. Bundan tam yirmi beş yıl önce mezuniyet heyecanını bu okulun sıralarında yaşadım. Bugün buraya yıllar sonra mezun olduğum bu okulda sizlerle buluşmaya davet edilmek benim için büyük bir gurur ve mutluluk kaynağı. Ben de bu okulun koridorlarında yürüdüm. Sınav streslerini, arkadaşlıkları, öğretmen nasihatlerini, hayatla ilgili ilk heyecanlarımı burada yaşadım. Bilin ki başarı sadece notlarla ölçülen bir şey değil. Asıl mesele hayatın getirdikleri karşısında yılmadan yürüyebilmek, düşsen de kalkabilmek, kendine inanmak. Bu okul belki büyük imkanlara sahip bir yer değil ama bana en önemli şeyi verdi. İnandığında, sabrettiğinde ve çalıştığında her şeyin mümkün olduğunu. O yüzden sizlere de aynı şeyi söylemek istiyorum. Nereden geldiğiniz değil, nereye gitmek istediğiniz önemli. Hayat beni farklı alanlara götürdü, zorluklarla karşılaştım. Bazen düştüm ama hep yeniden kalktım. Çünkü burada öğrendiğim bir şey vardı. Başarının formülü çalışmak, sabır, inanç. Eğer bugün buradaysam bu okulun, bu kasabanın bana kattıkları sayesindedir. İnsan biyolojik olarak belli çağlara erdikten sonra dönüp geriye bakıyor. Ev, aile, çocuk derken ortalama yaşa geldikten sonra tekrar kendini keşif yolculuğuna çıkmakta. Dönüp geriye bakarak ben nerede yaşadım, nerede okudum, kimlerle hangi hatıralarım oldu diyerek kendini, hayatını, geçmişini bir daha gözden geçirmekte. Geçmişte yaşadıklarıyla tekrar hafıza tazelemekte, yaşadıklarından kimi zaman ders almakta, kimi zaman yaşadıklarıyla yüzleşmekte, bazen de geçmişte yaşadıklarını hatırlayıp teselli bulmakta. Kısaca mezunlar buluşması her birimiz için hayal, hayat ve hatıraların yeniden canlandırılması, o yılların tekrar yaşanmasıdır. Bu buluşmanın ilk amacı hatıra ve hafıza yaşadıklarını birleştirerek maziyi yad etmek, o anı tekrar yaşamak, kim olduğuna ve kimliğine dair bir hatıra yolculuğu yapmak. Hatıra yolculuğuna daldığımda aklıma ilk gelenleri sizlerle paylaşmak isterim. Bu okulda felsefe dersinde aynı nehirde iki kez yıkanamazsınız. Çünkü nehir aynı nehir değildir ve siz aynı siz değilsiniz diye aklımıza kazıttı Gül hocamız Herakleitos'un sözünü. Biz de bir topa iki kez vurulmaz diyen İsmail hocamızın sözüne uyarladık dersler arasındaki geçişi o dönemlerde bilmeden. Anıtkabir'e ilk defa İbrahim Nizam hocamızın yaptığı gezi sayesinde gitmiştim. Türkçe öğretmeni olmaya Kazım Gürleyen hocamı tanıyınca karar vermiştim.
Hız problemlerini anlayıp anlamadığımı gözümün içine bakarak anlayan Aynur Şen hocamın sayesinde K P S S matematik sorularını yaparak mesleğe atandım. Verdiği müzik eğitimiyle hala tüm üflemeli, telli, vurmalı müzik aletlerini ezbere bildiğim Kamil Molla hocam, her hafta bizi biyolojiden quiz yapan Nurhayat Kabak öğretmenim, tüm dağların, ovaların, göllerin nerede olduğunu dilsiz haritalar sorarak bize ezberleten Niyazi hocam, bir abla gibi bizim her derdimizi dinleyen Yasemin Gürleyen Erdoğan hocam, civanın altını nasıl değiştirdiğini göstermek için alyansını hiç düşünmeden civaya batıran Macit hocam, tutarsan paçanızdan kaptırıvereceğim pencereden diyen müstecep vatanseverin sesi hala kulaklarımda ve daha niceleri. Biz burada Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı nesiller olarak yetiştik ve bu aldığımız eğitimle bilimin ışığında yeni nesiller yetiştirmek için and içtik. Bugün sizlerin arasında bulunmak, bu okulun bir parçası olduğumu hatırlamak, geçmişe dönüp kendime bir kez daha teşekkür etmek, bu benim için çok kıymetli. Hepinize önce kendinize inanmanızı, sonra da küçük ya da büyük demeden her hayalin peşinden gitmenizi diliyorum. Başta baş öğretmenimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, ebediyete intikal etmiş öğretmenlerimi rahmetle anıyor, hayatta olan öğretmenlerime sağlıklı uzun ömür diliyorum. Teşekkür ederim.